Instagram'dan insan tanımak mümkün mü? Kısmen evet. Burada kim olduğumuzun temsili bakımından nasıl göründüğümüz öne çıkıyor. Bunu bilen herkes de sayfasında doğru imajı vermeye çalışıyor. Haksız da sayılmazlar. Ben bu konuda bir kriter sunacağım. Kişiler genellikle ana sayfalarında kalıcı olacak gönderiler için kendi görsellerini kullanıyor olabilirler. Burada filtre başta olmak üzere gerçekliği perdeleyen pek çok şey mevcut olabiliyor. Yani kişi ana sayfasında olduğu kişiden çok olmak istediği kişiyi sergiliyor olabilir. Kendimden örnek vereyim. Ana sayfamda hayatla ilgili bir kısmı felsefi görüşlerim yer alır. Bunlar benim görüşlerimdir ama idealimdeki beni yansıtır. Bu görüşleri yansıttığım ve uyguladığım da olabilir, zaman zaman uygulayamadığım da. Aynı şekilde story'de paylaştığım kendi imajımda hayatımdan eğlenceli ve olumlu kesitleri gösterir. Bunu bir nevi filmin fragmanı olarak okuyabilirsiniz. Yani filmin en güzel yanları ama tamamı değil. Birini daha iyi tanımak için onun başka sayfalardan paylaştığı reklam, espri, siyasi göndermelere bakın. Çoğunlukla tekrar eden temalar, beğeniler onun idealinden çok kendisini sergiler. Aklınızda bulunsun, kendiniz dışında paylaştığınız pek çok şey aslında bizzat kendinizdir.